Yok kadar soslu
Bizim köyde mesela hiç korona olmadı. Hiç olmadı.
Kekik Türkiye'de özellikle en fazla üretimi Denizli'de yapılan bir ürünümüz. Hatay kekik üretiminde Türkiye'de şu an 5. sırada bulunuyor. Kekik özellikle sofralarımızı zenginleştiren bir ürünümüz. Kekiğin ki ilimizdeki kekiğin bir çeşidi olan zahter olarak biz değerlendiriyoruz. Zahteri nerelerde kullanıyoruz? Daha çok kurutulmuş olarak çay olarak tüketiyoruz. Çayın yanında bunun konservesi yapılıyor. Kahvaltılarda zeytinyağı ile birlikte tüketiliyor. Katıklı ekmekte. Sürk dediğimiz ki coğrafi işaret almış bir ürünümüz küflü çökelekle beraber tüketiliyor. İlimize has olan özellikle salatası yapılarak tüketilen çok güzel bir ürünümüz. Kekik daha çok Altınözü ve Yayladağ ilçelerimizde üretimi yapılmakta. Tabii büyük yoğunluğu Altınözü ilçemizde. Kekiğin ilimizdeki üretimi şu an 2000 dekara yakın. Dekardan 150 ile 200 kilogram civarında bir ürün alıyoruz. Toplamına baktığımızda da ilimizde 250 tona yakın bir ürün rekoltemiz var. Yurt içinde pazarlandığı gibi yurt dışına bunun ihracı da yapılmaktadır. Bu 250 tonun 200 tona yakını yurt dışına ihraç ediliyor. Özellikle Avrupa ülkelerine ve Orta Doğu ülkelerine ihracı yapılmaktadır. Almanya, Avusturya, Fransa, Balkan ülkeleri gibi sayabiliriz. Orta Doğu'da da zaten yakınımızda bulunan ülkelere bunun ihracatı yapılmaktadır.
Ekim ayında ekilir. Biz bunu tohum olarak tarlaya atarız. Ondan sonra en geç Nisan ayında hasadı başlar. 5-6 ay boyunca hasadı yapılır bunun. Tüccar geliyor buradan alıyor Türkiye'nin her tarafına, yurt dışına. Yani tüccar buradan bizden tarladan alıyor toptan bir şekilde. Kendisi tüccarlar dağıtıyor. Bu yıl daha fazla. Ya hem eken çok, yani bu yıl iyi gidecek ya. Yağış, çok güzel yağışlar oldu. Kar yağdı. Yani kar yılı var yılıdır. Memnunuz.
Zorluğu ne? Biz buna alışırız. Bas yeter ki iş olsun, aş olsun. 10 yıldır topluyor, ek yok, üret yok, sat yok. Allah zorluğu da var, kolaylığı da var. Kazması zor, toplaması kolay. Bu her şeye faydalı. Kansere bile çaresi var. Koronaya birebir. Şey de yok. Bunun yiyeceği çok güzel. Neyi?